Selamünaleyküm. Merhaba değerli halkımız. Değerli halkımız, bakın dünyada en çok sosyal yardım yapılan ülkeler birisi Azerbaycan, diğeri de Türkiye. Yani Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlhan Aliyev ayda halklarına her ay dört bin dolar sosyal yardım veriyorlar. Allah'tan daha ne istiyorsunuz? Da bu adamlardan daha iyi Cumhurbaşkanı kim olabilir? Her ay her vatandaşa dört bin dolar sosyal yardım veriyorlar. Bankalara, hesaplarınıza para yatırıyorlar. Kendileri de ayda üç yüz dolar maaş alıyorlar. Bakın kendilerini halka karşı nasıl fakir göster. üç yüz dolarla bu millete hizmet ediyorlar. Siz böyle cumhurbaşkanları nerede bulacaksınız? Azerbaycan Cumhurbaşkanı her ay vatandaşlarına dört bin dolar pul veriyor, para veriyor. Tayyip Erdoğan her ay Türkiye halklarına, Kürdüne, Türk'üne her ay dört bin dolar sosyal yardım veriyor. Kendisi de onunla İlhan Aliyev ayda üç yüz dolar para alıyorlar. Kendileri en fakir tavanda yer alıyorlar. Sokakları süpürüyorlar, milletine hizmet ediyorlar. Siz halen bu adamlardan razı değilsiniz. Yahu yani biraz şükredin gerçekten, yani vicdanınıza danışın. Daha ne yapsın Tayyip Erdoğan'la İlhan Aliyev sizin için? En güzel hizmeti veriyorlar. Yani gerçekten bu millet insaflı davransın yani. Bunlardan daha iyi adam mı olur? Size her türlü hizmet veriyorlar.